Deprem sonrasında ortaya çıkan ruhsal etkilenmeyle baş etmek için biraz zamana ihtiyaç var. Kendiliğinden iyileşen bir durum. Ortaya çıkan belirtiler anormal bir olaya verilen normal tepkiler çerçevesinde sağlıklı tepkiler, sağlıklı belirtiler ve zaman içinde kendiliğinden azalma eğilimi gösteriyor. Her yüz etkilenen kişiden ruhsal belirti gösterme oranı on kişide. doksan kişi ruhsal bir bozukluk geliştirmeden atlatıyor. Çok yoğun belirtileri olsa bile başlangıçta. O nedenle birazcık sabra, birazcık belirtilerden endişe etmemeye, bu belirtilerin adını koyup onlarla baş etmeye yöntemlerini geliştirmeye çalışmak yol gösterici olabilir. En iyi şeylerden biri akrabalarla, olayı yaşamış kişilerle, arkadaşlarla, duygu paylaşımı yapılan kişilerle bir araya gelip e, duygularını paylaşabilmek. Olayı paylaşmak gerekmiyor, olayın ayrıntılarını anlatmak gerekmiyor. Ama duygular paylaşılabilir. Acılar paylaşıldıkça azalan şeyler. O nedenle yakınlarla bir arada olmak önemli. Rutinlere biraz dönebilmek önemli. Hayatın bir taraftan da akıp gittiği gerçeğiyle karşılaşmak ve biraz sabırlı olabilmek bu süreçte önemli. Çok yoğun, çok baş edilmesi güç belirtiler olursa o zaman bir ruh sağlığı profesyonelinden yardım alınabilir. Ama onun dışında bir süre çok yoğun kaygı hissediyor olmak, baş etmekte zorlanacağını düşündüğü bir takım duyguların varlığının olması aslında başlangıç için normal, sağlıklı kabul ettiğimiz şeyler olur. Bunların adını koyup biraz zamana bırakabilmek, geçmesini bekleyebilmek yapılabilecek en uygun şey olacaktır. Zaman ilaç, duygular paylaşıldıkça, acılar paylaşıldıkça azalan şeyler. Paylaşarak ve biraz zamana bırakarak geçirilebilirse bu zaman yaralar daha hızlı kapanabilir.